Trump biliyorsunuz Çin'e baskı yapıyordu. Bizden soya fasulyesi alacaksın, soya fasulyesi alacaksın falan diyordu. Çin de en sonunda okey alacağım kardeşim dedi ve soya fasulyesi almama kararından vazgeçti. Ama bu karardan vazgeçmiş olması alacağı anlamına da gelmiyor. Bunu nereden görüyoruz? Son 2 aydır Çin ikinci kez Amerika'dan soya fasulyesi alımı gerçekleştirmedi. Bunun yanında resmen Trump'a ve Amerika'ya küfür eder gibi Brezilya'dan aldığı soya fasulyesi miktarını da %29 oranında arttırdı. Aslında el altından Çin Amerika'ya şunu söylüyor. Senin alternatiflerin var kardeşim. Benim için her zaman ihracat ve ithalat yapılabilecek alanlar var. Sakın ha sakın kendini dünyadaki tek ülke sanma. Evet çok büyük bir pazarsın. Evet teknolojiye hükmediyorsun. Evet lider ülkesin ama sonuç itibarıyla benim de liderliğimi, büyüklüğümü kabul etmek zorundasın. Çünkü çatır çatır öyle ya da böyle geliyorum kardeşim diyor Çin.